Özlem Uçar'la Derin Mevzu programına hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün çok değerli bir sanatçımız, çok değerli bir dostumuz, çok değerli bir büyüğümüz, çok değerli hocamız sevgili Talat Er bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bu güzel anonstan sonra kendimi bir hayli yaşlı hissettim. <laughs> Büyüğümüz deyince canımsın.
Hocam değil, büyü, e, büyüğümüz.
Tabii ki teşekkür ediyorum.
Ben daha yirmi.
Ee, şimdi bizim gözümüzde öylesin. Çünkü her hoca için öğrencisi hep böyle miniştir. Onları her zaman yetiştirmek için bizler tabii ki bir hoca olarak babacan davranıyoruz diyormuşum. Ama bir taraftan da dostuz.
Evet.
Ortak projeler yaptık. Hızlı girdik yayına.
Ki umarım yapacağız da, yapmaya da devam edeceğiz.
<laughs> İnşallah Özlemciğim.
Bilmiyorum valla, klibinde daha benden güzeli varsa oynasın. Hodri meydan.
Şimdi tabii ki e, hepiniz ayrı güzelsiniz.
<laughs> Ya tabii.
Bu anlamda şimdi olur ya, Vilma Eles izliyorsa hemen beni ara Talat'cığım diyecek ki senden sonra, vallahi senden sonra da Avrupa Güzeli'yle çektik.
Benden sonra dedim. Benden sonra dedim.
Çünkü senin yerini ancak Avrupa Güzelleri doldurabilir. Özlemciğim.
Olsun, sarışın havası ayrıdır. Lütfen hocam bunu es geçmeyelim.
Tabii ki.
Hocam şimdi kafama takılan sorular var.
Tabii ki.
Sizin samimiyetinize de inanıyorum. Vallahi direkt böyle magazine gireceğim.
Vallahi hem müzik hem magazin. Ben böyle programlarda doğal olmayı seviyorum.
Tamam.
Sen de öylesin. Zaten böyle birbirimize sizli bizli konuşacak halimiz yok.
Evet. Şimdi hocam siz çok yeteneklisiniz. Çok başarılısınız.
Teşekkür ederim.
Çok emek verdiniz.
Eksik olma.
Birçok bestelere imza attınız. Niye bu kadar arka plandasınız?
Şimdi şöyle, yeri geldiği zaman aslında ön plana çıkartmayı seviyorum kendimi. Öncelik olarak birinci tercihim, ben keman çalmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Keman sanatçısıyım T R T İstanbul Radyosu'nda. Bu benim için bir aşk, bir tutku. Ancak bir ünvan var ki bestekarlık, tabii keman sanatçılığının daha da üstünde. Bu bestekarlık ünvanıyla tabii ki birçok proje yapıyorum, konserler veriyorum. Ancak bir de farklı bir kulvar açıldı. Ee, seninle de birlikte çok güzel bir klip çalışması yaptık.
Evet.
Hediyem Olsun albümünden Hediyem Olsun şarkısına ödüller aldık.
Mutlaka izleyin. Mutlaka.
Şimdi burada tabii ki mütevazı olmaya gerek yok. Altın plaklar, farklı kuruluşlardan ödüller de aldık. Burada solist Talat Er. Burada ön plana çıkması gerektiği zaman Talat Er çıkıyor. Bestekarlığı ve kemancılığının böyle ikisini bir tarafa ayırarak yeri geldiği zaman çıkıyor.
Evet. Tamam, siz çok güzel e, anlattınız.
Teşekkür ederim.
Fakat benim kafamda şu var. Yani bu kadar güzel eserlere imza atmış, bu kadar güzel bir sesi olan, yani yıllarını sanata, müziğe adamış bir insan olarak, bir sanatçı olarak e, niye böyle çok magazinsel değilsiniz?
Ne yapmak lazım?
Ünlü birisiyle mi çıkalım? Yani ben şimdi T R T kurumunda otuz sekizinci yıla girdim efendim.
Ha, öyle olunca mı?
Sanatımızın her alanında keman sanatçılığı, bestekarlık, T R T'de program yapımcılığı, program sunuculuğu, hocalık, şeflik, Zeki Müren Derneği Başkanlığı. Şimdi ben elimden gelen her şeyi yapıyorum ama takdir kimin sonunda dinleyicilerimizin, tabii ki siz değerli izleyenlerimizin. Ama sizler de tabii ki sizlerin önüne ne sunuluyorsa maalesef onları izliyorsunuz. Bu kadar seçici değilsiniz. Tabii ki bu programı izleyenleri tenzih ediyoruz.
Evet.
Ulusal kanallarda bizlere yer verilmesi gerekiyor. Ben hep bunun altını çiziyorum. Tabii ki bir kontenjanları vardır. Belki yüzde doksan magazinsel programlardır ama yüzde on da gerçek sanatçılara yer versinler. Çok şey istemiyoruz biz.
Şimdi ben bunun bütün sebebini biliyorum. Fakat ben e, Talat Hocam'ın ağzından gerçekleri öğrenmek için e, bu soruyu sordum.
Hı hı.
E, bir kere e, magazin dünyasını ben benim kadar iyi bilen yoktur.
Tabii ki mesleğin.
Öyle istediğiniz kadar başarılı olun, istediğiniz kadar yetenekli olun, çok iyi şarkılar yazın, çok iyi şarkı söyleyin. Eğer ki, bak eğer ki adınız birileriyle, skandallarla anılmıyorsa magazin dünyasında yer bulma şansınız yok. Veya gidip de şimdi bir şarkı çıkmış, izledim ben sürekli Instagram'da önüme çıkıyor. Adam hav hav diye bir şarkı yapmış her yerde. Yani bir hav hav diye bir şarkı yapmak sanata, sanat diye bakıyor musunuz?
Çok acı bir durum.
Sanat.
Çok acı. Yani yani sanatla ikisinin bir kere bir araya gelmesi bence sanata ve sanatçıya hakaret.
Adam milyonlar kazanıyor. Şaka gibi.
Bunun altını çizeyim.
Neydi adımız? C V B öyle bir şeydi. Garip bir adı vardı.
Ben yolda görsem tanımam, ismini de söyleseniz bilmem. Açık söyleyeyim. Bizler tabii ki gerçek sanatçıları. Bizler Zeki Müren'den, Muazzez Abacılar'dan, Gönül Akkorlar, Akkorlar'dan bahsetmemiz gerekiyor. Tabii ki yeni kuşakta da çok değerli sanatçılarımız var. Onlarla da ortak çalışmalar yapıyoruz. Onları destekliyoruz. Onlar bizi destekliyor. Ancak geldiğimiz noktada ben ilk defa bir kendi özel hayatımda örnek vereceğim. Normal şartlarda çok örnek vermiyorum.
Hı hı, biliyorum.
Bakın diyorum ki otuz sekiz yıllık T R T sanatçısı, yüze yakın beste, proje, altın plak. Google'a yazdığınız zaman hemen hemen ilk sırada çıkan konserimde bir evlilik teklifi yapmam.
Hı hı.
Yani şimdi bu aslında çok düşündürücü bir olay. Ben şunu isterdim, yani aldığım ödüller, işte altın plaklar en başta çıksın. Yani geldiğimiz nokta maalesef bu. Ama bizler bunu yıkmak için proje yapmaya devam edeceğiz. İnşallah beraber de konserler, klipler yine çekmeye devam edeceğiz.
İnşallah. Ama hocam müzik, şimdi o müziğe gelmeden önce bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Geçtiğimiz günlerde Pınar İlçe de yayınımıza katıldı. Şunu dedi. Dedi ki piyasa dedi, yani müzik camiası, konserler iki tane dedi menajerin elinde dedi.
Ve on tane sanatçının elinde dedi. on birinci ekmek yok dedi. Köşeler tutulmuş, bütün her yer tutulmuş dedi. Yani bizlere maalesef şans vermiyorlar, sahne vermiyorlar dedi. Siz katılıyor musunuz?
Maalesef e, geçmişte de öyleydi. Ben çok duyuyorum. Organizatörler, menajerler kendi istediği, yani onların istediği prensiplere uyan sanatçı ya da diğer alanlardaki arkadaşlarla çalışmayı, onlara çok ağır şartnameler sunmayı, işte buradan karşılıklı bir çıkarla gündemde kalmayı başarıyorlar. Ama bizim gibi kendi kanatlarıyla uçmaya çalışan gerçek sanatçılar maalesef sesimizi duyurmakta zorlanıyoruz. Ben şunu söyleyebilirim, yani ben duyuramıyorum demeyeyim. Tabii ki yapmış olduğum projelerle çok daha iyi yerlerde de olabilirdim. Ama benim emsallerime tabii ki baktığımız zaman hiç ismini bile duyuramayan arkadaşlarımız da var.
Çok paralar da kazanabilirdiniz.
Çok iyi sanatçı olup da ya da bestekar fark etmez. Bu anlamda e, bu kanallar bence çok büyük bir hizmet veriyor, farkındalık yaratıyor. Senin şahsında tüm emekleri geçenleri kutluyorum ve teşekkür ediyorum Özlemciğim.
Çok sağ olun. Ee, hocam şimdi bakıyorsun, eski şarkılara bakıyorum. Yani bir duygu, bir aşk, bir his. Yani gerçekten böyle şey, hani gözümde ben o şarkıları dinleyince gözümde gerçekten o sanki o anı ben yaşıyormuşum, bir şeyler canlanıyor. E şimdiki şarkılara bakıyorum, gerçekten de bir kere giderli, inanılmaz giderli şarkılar var. İnanılmaz küfürlü şarkılar var. Bir şarkı var. Sözü pek bilmiyorum. Esmeri mi gelsin, sarışını mı gelsin, canım nimet seçilir mi? Yani <clears throat> kadına bakış açısı da şarkılarda kadını çok alta indiriyor. Ve kadınlar da bu şarkıları alkışlıyor.
Peki olması gereken nedir? Ben sürpriz yaptım, kemanımı da getirdim. Ee, iki bin yılında Kırıkkale'de bir festivale katıldım ve bu festivalde Avni Anıllar, birbirinden değerli hocalar, bestekarlar, çok mütevazi bir şairimiz benim yanıma geldi. Talat Hocam dedi, sizden bir ricada bulunsam bu şiiri besteler misiniz? Çok ilginç, bu kadar büyük bestekarların arasında bana takdim etmesi. Şiire baktım ve tabii ki atamızın fotoğrafıyla şöyle bir göz göze geldim. Kalbim yanıyor her ne zaman ismini alsam. Ruhum eriyor gözlerinin rengine dalsam. Aynı zamanda T R T repertuarına giren ilk sözlü bestem oldu. Radyolarda, ekranlarda, her yerde gururla efendim atamıza ithaf ettiğime ve bu ilhamı aldığımı da söylüyorum. Bir bölümünü istersen seslendireyim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hüzzam makamındaki, Hüzzam makamındaki Cengizhan Altuntaş'ın yazmış olduğu Aruz vezninde bir şiir efendim. T R T repertuarında.
Kalbim yanıyor her ne zaman ismini ansam, ismini ansam, ruhum eriyor gözlerinin rengine dalsam, ah, rengine dalsam, ruhum eriyor gözlerinin rengine dalsam, ah, rengine dalsam. Bir çare gönül kahroluyor, sensiz olursa, sensiz olursa, ruhum eriyor gözlerinin rengine dalsam, ah, rengine dalsam.
Efendim tek ben alkışlamıyorum lütfen. Stüdyodakilerden rica ediyorum. Bir alkış rica ediyorum.
Teşekkür ederiz. Yapımcımız, yönetmenimiz, değerli ekibimize gelsin bu şarkı efendim.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
İşte sayın seyirciler, lütfen günümüzdeki müziklerle şu anki müzik arasındaki farkı size bırakıyorum. Ben duygulandım. Eminim aynı duyguları sizler de almışsınızdır. Peki hocam, biz nasıl düzeleceğiz müzik olarak bir kere?
Evet, şimdi
Çünkü müzik ruhun gıdasıdır. Bak çok önemli bir sözdür. Ne verirseniz onu alırsınız.
evet, e, Ankara'da da bu örneği verdim. Zamanda orta oyunlarında işte artık e, eğitimli tiyatrocular, mahalli tiyatrocuların arasına katılmaya başlayınca paniklemeye başlamışlar. Biz ne yapacağız? Eğitimler bu işin içine girmeye başladı. Rahat ol demiş. Önemli olan demiş, aramıza eğitimlerin girmesi değil, izleyicinin, dinleyicinin eğitimli olursa o zaman yandık demiş. Şimdi burada dinleyicilerimize de efendim iş düşüyor.
Hmm, çok güzel.
Ben hep şunu söylüyorum. Pazara gidiyorsunuz, domates alırken bile bakıyorsunuz değil mi? Kokusuna bakıyorsunuz, lezzetine. Gittiğiniz bir konser ya da bir etkinlikte lütfen o kişinin kariyerine bakın. O kişi size ne verebilir? Yani zamanımız çok kıymetli. Ödediğimiz bir sonuçta etkinlikte bir ücret var. Bunun hakkını verebiliyor mu? Oradan çıktıktan sonra benim hayatıma dokunabiliyor mu? Lütfen rica ediyoruz. Sizler de efendim bu konuda araştırın. Biraz tabii ki eğitim zor olabilir ama benim aslında e, hedefim keşke okullarda niye Türk müziği eğitimi verilmez?
Değil mi? Çok önemli.
Nasıl ki Avrupa'da klasik müziği eğitimi veriliyor. Dünyanın her yerinde nasıl ki Mozart'lar, Bach'lar biliniyorsa Türkiye'de de bir Dede Efendi Hacı Arif Bey neden bilinmesin? Ortaokullarda mutlaka olması gerekir. İşin bence e, mutlaka eğitim sadece müzikle ilgili değil, her konu için. Yani genel kültürde de eğitim lazım. Bazen yarışmaları izliyoruz. En basit sorular bile cevaplanamıyor.
Bilinmiyor hocam. Çok, biz bunu ilkokulda bize öğretiyorlardı.
Burada e, sosyal medya sanki böyle bir dinamit koyulmuş.
Ya.
E, bir sosyal medya bağımlılığı var. Artık hiçbir şey öğrenmiyoruz. Kendimizi eğitmiyoruz. Bu anlamda artık bir silkelenmenin zamanı geldi. Biz değişirsek hepimiz değişiriz.
Evet.
Altını çizmek lazım.
Ama ben e, öncelikle e, sanatın insan üzerinde e, çok önemli bir gücü olduğunu inanıyorum. Yani biz ne kadar doğru şarkılar, şarkılar verirsek, doğru eserler verirsek e, toplumun da bir nebze düzeleceğine inanıyorum. Şimdi şarkıda bakıyorsun, ya şarkılara bak, hepsinde küfür var. Şimdi hocam hepsinde küfür var. Hepsinde bir gider var. Arabayı bilmem ne yaptım, onu bilmem ne yaptım. İşte kızın biri gelsin, öbürü gitsin. E şimdi bu şarkı topluma ne verebilir? Duygu var mı?
Evet, şöyle söyleyeyim. Tabii ki kötü örnek örnek değildir. Biz iyi örnekler verelim. Nasıl olması gerektiğini zaten bu şarkıda örnek verdim. Tabii ki bu eser neoklasik tarzda. Günümüzde meraklıları var. Sanatçılar da okuyor. Bülent Ersoy'dan tut, aklına kim gelirse tüm sanatçılar kalbim yanıyor'u seslendirdi. Biz güncel şarkılarla e, yine izleyicimize doğruyu, güzeli örnek vermemiz lazım. Çektiğimiz kliplerde kullandığımız şarkıların şiirlerine bakalım. Ne kadar kibar, hediyem olsun.
Ya.
Klipte biz o kadar çok şeye dikkat ettik ki mesela dedik ki dekolte olmasın. Niye? Klibin önüne geçmesin.
Hı hı.
Efendim böyle sarmaş dolaş e, görüntü olmasın çünkü orada bir masum aşkı verdik. Yani biz istedik ki e, klibin yani şarkının önüne hiçbir görüntü geçmesin. E şimdi benim bu halim daha süslü kliptekine göre.
Çok romantik, masum bir aşkı yansıttık.
Romantizm. İşte bak, evet.
Yeşilçam zaten Özlemciğim.
Hocam hepimiz aşk arıyor. Bak hepimiz aşka aşığız, aşka hasretiz. Şimdi e niye şarkı, aşkı şarkılarda arıyoruz, doğru mu? E biraz onu kendi hayatımıza empoze etsek o aşkı da bulacağız. O kliplerdeki gibi yaşasak değil mi? Her şey güzel olacak aslında.
Evet. Tabii güzel bir mesaj verdin ama aşkı göze alan terk edilmeyi de göze alması gerekir.
Aa, gülü seven dikenine katlanır ha.
Giderken dönerim bekle demişti diyor sonra Engin Kafkas.
Ay çok iyi. Ay bu şarkı muhteşem.
Miras. Bu şarkıyı ben albümde okudum ama şimdi dürüstçe söylemem gerekirse asıl şarkı sahibini nerede buldu, kimde buldu? Koromuzun başkan yardımcısı değerli İlkay Acar, çok sevdiğim dostum.
Ya
Yani bizde ünvanlar tabii ki ikinci planda kalıyor.
İlkay'ın sesi çok güzel ama.
Harika seslendirdi, çok güzel bir klip de çekti. Ödüller geliyor sanki gelecek yılın şarkıları, ödülleri.
Evet, evet. Ay o da yolu açık olsun.
Aynen.
Vallahi o kan kaybı, Türk sanat müziğindeki o kan kaybı inşallah İlkay'la da dolar. Çünkü bir kadın eksikliği var.
İnanıyorum. Dolacağına inanıyorum ki şu anda gördüğüm kadarıyla birçok konserden teklifler almaya başladı.
Evet. Ay ne güzel.
Her aldığı müjdeyi de bana iletiyor. Hocam buradan teklif geldi şeklinde.
Biliyorum, dakikasında arıyor. <laughs>
Ben de artık demeye başladım. İlkay'cığım yine mi ödül? Yine mi konser? <laughs> Tabii ki hep böyle güzel e, haberler gelsin. Seninle de ilgili sonuçta e, kendi alanında çok başarılısın.
Çok teşekkür ederim.
E, farklı kulvarda da inşallah ismini duyacağız gibi içimde bir his var.
Umarım hocam bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama siz de takdir edersiniz ki biraz önce sanat dünyasına örnek verdim ya on kişinin üzerine dönüyor diye. E, maalesef medya ve televizyon dünyası da on kişi üzerine dönüyor. Zaten son çıkan haberler, olaylar zaten medyanın ne kadar kirlendiğini gösteriyor. E, temiz insanlar da maalesef dış kapı yapıyorlar. Bunu da kabul ediyor. Bu da bir gerçek.
Efendim günün sonunda inanın bıkacaklar. Yani bulacaklar.
Doğruyu bulacaklar mı? Doğru yolu bulacaklar.
Aklıma şu örnek geldi. Ben bazen programlarımda çok doğaçlama örnekler veriyorum. Einstein'a sormuşlar. Üçüncü Dünya Savaşı hangi silahlarla olacak? Ta o dönemde vallahi üçü bilmiyorum ama demiş. Dördüncü Dünya Savaşı taşla sopayla olacak. Şimdi bu yaşadığımız bütün kirlilikler bitecek. Tekrar özümüze döneceğiz.
Değil mi? Sular bir durul, durulacak.
Tekrar kemanlar, kanunlar, utlar, bu enstrümanların akustik olan lezzetleriyle tekrar konserler yapacağız.
Ay.
Yine konser salonları dolacak. Zaten şu anda da doluyor ama Yani tamam, saygım var, rap müzik diyoruz, rock müziktir, caz müziktir. Ben de dinliyorum ama evet,
Ama sabun köpüğü, yani kusura bakmayın, bu bir sabun köpüğü. Yani bugün bir Zeki Müren'in seslendiği eserler seksen doksan yıldır dinleniyor, doğru mudur?
tabii ki dinlenmeye devam edecek.
Da dinlenmeye de devam edecek. Yani bir hav havı kaç sene sonra hatırlarız yani.
Dünya var oldukça.
Yani bu da bana enteresan geliyor.
Sen o şarkıyı çok sevdin. Dilinden düşürmüyorsun.
Hay hocam ne öyle, ben sevemedim ya. Ya öyle birkaç tane daha var yani. Gerçekten ben sokak müziğini sevemedim.
<laughs> Şimdi aslında farkında olmadan onun reklamını herkes yapıyor.
Reklamını yapıyorum.
Kötünün reklamını inanın iyiden çok yapılıyor. Ben birkaç yerde böyle bir e, farkındalık yarattım. Haklısınız dediler. Kötüyü örnek vermeyelim.
Tamam, vermeyelim.
Yani şimdi onu ben bilmiyorum. Mesela birisi nasıl bir şarkı dedikçe o YouTube'da sayısı artıyor.
<laughs> Bakın. <laughs>
<laughs> İzleniliyor. Bu anlamda biz onları yok sayalım.
Doğru. Doğru. Yok sayalım.
Onlar birer virüs efendim. Karantinaya alacağız, yok sayacağız. Biz olması gereken nedir?
Çok önemli.
Her müziğin kalitelisi. Bugün hala Sezen Aksu şarkıları varsa, Nilüferler varsa, Neşet Ertaş, her müzik türü için, sadece ben sanat müziği için demiyorum. Bunlar bizim yüreğimize dokunduğu için var. Gerçek müzik bu olduğu için. Dünyaca ünlü bir sanatçıya sormuşlar. Hangi müziği seviyorsunuz demişler. Müzik kaça ayrılır? İkiye ayrılır demiş. İyi müzik, kötü müzik. Biz iyi müzik yapalım. İyi müzik dinleyelim. Dünya güzelleşir. Bu kadar.
Evet. Peki hocam şunu merak ediyorum. Böyle bir sürü şarkı dinlediniz, bir sürü şarkı yorumluyorsunuz. Az çok çoğunda hikayesini biliyorsunuz. Sizin mesela o şarkılar arasında en çok hikayesi etkileyen hangi eser oldu? Hangi eserin hikayesi sizi etkiledi daha doğrusu?
Şimdi geçen konserimizde T R T Bakırköy Koromuzun konserinde şarkıların hikayelerini ben anlattım ve zaman zaman hüzünlü hikayeler, zaman zaman esprili hikayeler. Şimdi tek bir tanesini seçmek çok zor. Yani o sizin o anki duygu durumunuza göre değişiyor hikayeler. Hüzünlü bir zamanınızda evladını terk etmek zorunda kalan annenin yazmış olduğu bir şiir olabilir. Ya da romantik bir anınızda bir bahar akşamı rastladım size olabilir. Yani tek bir hikayesi olan şarkı tabii ki seçmek zor. Ee, sonuçta yaşanmış, yaşanmış olan tüm şarkılar güzel şarkılardır.
Hayır, var mıdır mesela bir tane bir eser, evet dersiniz ki biz aslında bunu aşk şarkısı olarak bilirdik ama bir veda, bir kayıp e, hikayesidir.
İlk aklıma gelen e, Beni Kör Kuyularda Merdivensiz Bıraktın. Evet, bu şarkı aslında aşk şarkısı sanılıyor ama bunu e, Ümit Yaşar Oğuzcan evladına yazmış. Kendisi defalarca intihar etmeye kalkmış, maalesef başarılı olamamış. Evladı e, yanlış hatırlamıyorsam Galata Kulesi'nden mi yüksek bir yerden kendini atıyor, intihar ediyor. Baba sen başaramadın, ben başardım diyor.
Ben başardım, evet.
Şimdi tabii ki böyle acı hikayeler de var. Ama ben konserlerde biraz da Acı hikayeler olsa da esprili hikayelerden örnek vermeye çalışıyorum. Örnek olarak Olmaz ilaç sineyi sat pareme. Klasiklerimizde de var tabii ki. Hacı Arif Bey birinci evliliğini saraydan cariyelerle yasak olmasına rağmen yine aşık oluyor. Bakın aşk ne kadar önemli. Dönemin padişahı onu hapse attırıyor ama affediyor. Evleniyorlar. Hatun kendisini terk edip gidiyor. Ardından niçin terk eyleyip ay gittin azalim diyor. O beste çıkıyor ve ikinci eşi olmaz ilaç sineyi dediğimiz eşinin vefatının üzerine. Maalesef o zaman çaresiz bir hastalığa yakalanıyor ve konserde diyorum ki o kadar üzülüyor ki Hacı Arif Bey, kısa sürede yine saraydan aşık oluyor. Şimdi üçüncü de saraydan.
Üçüncüsü <laughs>
Şimdi şimdi bu bu hikayeleri anlattığınız zaman dinleyici çok gerçekten hem aklında kalıyor.
Baya hiç çapkın değilmiş lütfen. Aa, gönül adamı bu, çapkın değil. Gitmiş saraydan bulmuş.
Ben üstüne bir espri yaptım ama herkes benim gibi cesur değil. Vallahi ben de dedim biraz bu zamanın Hacı Arif'i sayılır falan diye.
<laughs> Sizin kaç evlilik oldu?
<laughs> E, şimdilik iki
Şimdilik iki ama Talat hocamız gerçekten biraz önce yayından önce şunu dedi ki yani insan dedi hayatında dedi bir hayat arkadaşı arıyor dedi.
olmalı.
Olmalı dedi ve evli de benim gibi soğuk bakmazsa çok sıcak bakıyor. Evlilik adamı ama ama
Ancak Özlemciğim, e, şu var, birini bulmak değil, birbirini bulmak önemli. Bu mesajları da verelim. Yoksa tabii ki sen çok güzel, e, sevilen, kendi alanında bir isimsin. Mutlaka sana aşık olanlar olacaktır.
neredesiniz? Yok vallahi yok, neredesiniz?
Ama önemli olan birbirinizi bulabilmek.
Ben görmüyorum. Bir çiçek gelmedi.
<laughs> Efendim buradan bir mesaj herhalde yollanmıştır. Kapıda artık çiçekler dolarsa karışmıyoruz.
Ay umarım. Yok hocam yok, vallahi yok, bakmayın söyle. Yani.
Şimdi e, tabii ki kişisel gelişime de önem veriyorsun programlarda. Yok dediğin için değil. Aslında biz gerçekten bilinç altında istemediğimiz için.
Hmm.
Biz neye karar veriyorsak, neye istiyorsak evren bize onu yolluyor.
O zaman hadi gel, hadi gel evrene bir mesaj gönderelim.
Bunun da mesajını yolluyor. Evet, ben şu mesajı yollamıştım. Ankara'dan İstanbul'a gelirken kalbim yanıyor. Ardından yine klasik bir beste yapmıştım. Gün doğmayacak pencerelerden falan böyle. Allah'ım dedim. Ben dedim bu gencecik yaşında popüler bir şarkı, yılın şarkısı olacak bir beste yapmak istiyorum. Ve o niyetim gerçek oldu. Okyanus Milkshake'in arası.
Ay ben bu şarkıya bayılıyorum. Bu arada Talat Hoca'nın çok güzel bir kızı var. Adı da Okyanus. Şarkı ona yazıldı değil mi?
Şöyle iki bin birde Okyanus'u besteledim. iki bin sekizde kızım doğdu. İsim oldu.
Evet ama şarkı efsane. Bu şarkıyı da gerçekten de Türk sanat müziğinin çok değerli üstadları da seslendirdi. Bülent Ersoylar, Coşkun Sabahlar.
Coşkun Sabah, kızımın annesi Ayferer, radyo sanatçıları onlardan hepsinden duyuldu, sevildi. Ödüller geldi. Yani ilk ödül yaklaşık iki bin yılında başladı.
Ya, evrene gönderdiniz, enerjiyi aldınız, geldi.
İnşallah. Aynen. Bu çok önemli. Niyet çok önemli. Ee, Bu şarkının klibini de Ayşen Birgör, T R T sanatçısı. O zamanlar birlikte televizyon programı yapıyorduk. İlk onunla başladı klip maceramız. Sonrasında tabii ki seninle çok güzel bir klibimiz oldu.
Evet, devamı gelecek umarım.
Vilma ile oldu.
Hocam gel bir okyanus yapalım mı?
Tabii ki.
Benim vallahi bu şarkıya ben bayılıyorum. Bayılıyorum. Hatta biz bunu güzel kliplendirelim. Ben kendime yer arıyorum. <laughs>
Aslında içimden geçeni okudum. Şimdi Okyanus tabii ki şöyle baktığın zaman bana göre çok kısa bir süre ama iki bin yılından iki bin yirmi altıya yirmi beş sene, tam yirmi beş senelik bir şarkı. Gönlümden geçen gençlere yönelik böyle bir e, daha pop tarzı bir remix diyebilirim.
Gel yapalım. Gel yapalım.
Tamam.
Muhteşem amcaya devam mı?
Tabii ki.
Muhteşem Candan. Bak seni çok seviyorum biliyorsun. Çok da seviyorum. O zaman bu şarkıyı tekrar yapıyoruz. Tekrar piyasaya veriyoruz ki Muhteşem Candan'ın elinin değdiği her şey muhteşem olur.
Evet, benden de teşekkürler. Çok değerli, öncelikle o bizim, biz muhteşem baba diyoruz. Dokunmadığı hiçbir sanatçı yok ve beni de bir evladı olarak görüyor sağ olsun. Şirket senin diyor. Hiçbir zaman kırmadı. Elenor Müzik. Çok teşekkür ediyoruz varlığınız, desteğiniz için.
O zaman en yakın zamanda geliyoruz Muhteşem amcacığım. Bu şarkıyı yeni remixliyoruz. Klibini de çekiyoruz. Ellerinden sevgiyle öpüyorum.
İlkbahara bekle beni demişti. Hiç mi orada kış baharı bulmuyor? Düşlerin mi yoksa sen mi değiştin? Ayrılıkta aşka sıra gelmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası?
Ara
Kaç saatlik yol ki şunun şurası?
bir yol
O verdiğin ümitlerin süresi. Her nedense bitmek nedir bilmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası?
ara
Kaç saatlik yol ki şunun şurası, ah, o verdiğin ümitlerin süresi. Her nedense bitmek nedir bilmiyor. Yarısını yaptım. Uzun bir şarkı.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Gene muhteşemdi.
Teşekkür ederim.
Ay vallahi bak bu şarkıyı yapalım. Bu şarkı çok güzel.
Devamını biliyor musun bu şarkının?
Yok.
Çünkü hikayesi var. Zamanımız kalmamış olabilir.
Evet, yavaş yavaş. Ha.
Okyanus'un da var. Devamında e, Cemal Safi'ye yazılmış bir şiir. Meşhur şair Vurgun İmkansızlar. Cemal abi dedim bir cevap hakkı var burada, siz de yazın. E, ben de besteleyeyim. Talat'cığım sen yaz dedi ve aramızda uçurumlar olsa da gündüzüme karanlıklar dolsa da çaresizlik tüm yolları tutsa da seni sevmek şu boynumun borcudur. Devamı YouTube kanalımızda.
Evet. Hocam ağzınıza, yüreğinize sağlık. Yani sizi çok seviyorum biliyorsun. Çok güzel işler yapacağız.
Karşılıklı Özlemciğim. İnşallah.
Yolunuz açık olsun diyorum.
Yapacağım.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Tekrar yolumuz birleşecek. Çünkü böyle hani yirmi beş dakikalık sınırı kalmayacak.
Sığmaz.
En yakın zamanda tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Zarif davetin için çok teşekkür ediyorum. İzleyenlerimize sevgi ve selamlarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Efendim sevgiler, saygılar, hoşça kalın.